Didim Akbük A B S Emlak YouTube kanalından herkese merhabalar. Ee, bugün Eda Hanım'la beraber geldik. Yeni iş arkadaşımız bizimle çalışmaya başladı. Sağ olsun. on üç bin yüz seksen yedi metrekare üzerinde bulunan güzel bir site gezeceğiz. Çocuk havuzundan olimpik havuzuna kadar, barbekü alanlarından çocuk parkına kadar, duş alanlarına kadar her şey mevcut. Gördüğünüz gibi arkamızda güzel bir sinek bar, havuz bar da mevcut. Ee, dilerseniz yavaş yavaş sözü Eda Hanım'a vereceğim. Buyurun Eda Hanım.
Evet efendim, A B S Emlak ailesine katılmaktan dolayı mutlu olduğumu bildiririm. Görmüş olduğunuz gibi bugün farklı bir konsept, farklı bir sunumla karşınızdayız. Ee, çok güzel bir siteye konuk olduk. Sitede ne ararsanız var efendim. Yok yok. Havuzundan tutun sinek barına, sinek barından tutun duşlarına, lavabolarına, barbekü alanlarına ve çocuklar için yapılmış özel alanlara kadar her şey mevcut efendim. Ve villamız köşe başında. Biraz sonra villamızı gezmeye başlayacağız. Biz öncelikle ön detayları sizlere sunmak istedik. Sevgiler, selamlar sunuyoruz. Şimdi hep birlikte villamızı gezmeye başlayacağız. Sizi böyle alalım. Buyurun efendim.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş biz villamızı gezmeye başlayalım. Zaten bahsettiğimiz gibi üç artı bir demiştik. Alt katta odası mevcut. Girer girmez hemen sol tarafımızda gördüğünüz gibi buradan havuzda görebiliyoruz salondan. Çelik kapının sol tarafında bu şekilde de portmantomuz, ayakkabılığımız mevcut. Salonumuzun şekli hafiften oval olduğu için mutfağı bu şekilde yerleştirmişler. Gördüğünüz gibi e, tezgahımız tamamen mermerit, dökme bir malzeme. Lavabonun üstünde de güzel bir penceremiz mevcut. Bütün mutfağımız komple yenilenmiş. Yeni ürünlerle dizayn etmişler. Yapan arkadaşlarımızın da eline sağlık. L şeklinde bir mutfak olmuş. Burada da gördüğünüz gibi e, mutfağımızın bittiği alanda buzdolabı yerimiz de mevcut. Anahtar prizlerimizi kapı kollarıyla uyum sağlasın diye E, bataryalarımız da uyum sağlasın diye siyah tonlarda düşünmüşler. Zeminlerde e, kırka yüz yirmi uzun parke arkadaşlar. Fayans görünümünde parke bunlar. Bunlar da gri tonlarda. Alt katta odamız mevcut. Ee, yavaş yavaş Eda Hanım da size yardımcı olsun. Alt kat odadan yukarı doğru devam edebilirsiniz.
Evet efendim, farklı bir sistemle tekrardan karşınızdayız. Görmüş olduğunuz gibi evimiz e, tam müstakil tadında, site içerisinde üç artı bir, full yenilenmiş, dört duvarı ayrı güzel, farklı tonlarda eşit, e, güzel bir görüntü ile tamamlanmış. Dilerseniz bir diğer odamızı gezmeye başlayalım. Alt katta odaları aslında isteyen değerli müşterilerimiz oluyor. Bunun sebebi genelde e, yaşlılarımız olur, merdiven kullanamayanlarımız olur. Bunlar için dizayn edilmiş güzel bir alt katta girişte misafir odamız var efendim. Görmüş olduğunuz gibi yine dört duvarı yenilenmiş, penceresinden kaynaklı, bahçeye bakan pencereden kaynaklı da güzel bir aydınlığı mevcut. <clears throat> Dilerseniz hep birlikte şimdi üst kata çıkacağız ve üst katı gezmeye başlayacağız. Ekstra olarak alt kat kullanımı için alışık olmuş olduğunuz lavabo ve tuvaleti de mevcut. Hep birlikte dilerseniz şimdi üst kata çıkıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere hemen bu taraftan başlamak istiyorum. Odalar minimal olmasına rağmen çok kullanışlı ve çok aydınlık efendim. Bu kattan itibaren kısmi olarak deniz manzaramız mevcut. Yine aşağıda görmüş olduğunuz gri, siyah, beyaz tonları bu katta da kullanılmış. Güzel olan tarafı mükemmel bir büyüklükte balkon, veranda tadında bir balkonun olması. Görmüş olduğunuz üzere üçgen bir balkon ama e, doğayı gören e, yeşilliklerin içerisinde mükemmel bir alan. Buradan da görmüş olduğunuz gibi bahçe verandanızı da e, görebiliyorsunuz ve bahçeye hakimsiniz efendim. Vakit kaybetmiyoruz. Hep birlikte devam ediyoruz.
Buradan çıkmışken ortak kullanım alanlı banyomuz, lavabomuz, çamaşır makinesi alanımız görmüş olduğunuz gibi dört dörtlük siyah beyaz tonlarda şık bir şekilde yapılmış efendim. Hemen karşıya geldik. Karşıda yine daha minimalize ama daha aydınlık bir oda ile karşı karşıyasınız. Görmüş olduğunuz üzere minimal bir çocuk odası yap- yapabilmeye uygun. Az önceki görmüş olduğumuz balkon alanı ile ortak kullanım sağlanmakta efendim bu odamızda da. Burada gezdik. Şimdi bir üst kata çıkıyoruz. Üst katta Yakup Bey bizi bekliyor. Yakup Bey ile buluşacağız. Buyurun efendim. Sizi böyle alalım. Üst katın manzarası gayet güzel. Lebi derya manzara istiyoruz diyenler için ideal bir manzara var efendim.
Evet arkadaşlar, sağ olsun Eda Hanım orta katta size yardımcı oldu. Zemin katı da orta katı da gayet güzel bir villa. Gördüğünüz gibi toplamda üç tane odası mevcut. Bugün de hafif kapalı bir hava var ama buranın e, kış halinde görmenizde fayda var. E, fazla soğuk olmuyor her zaman söylediğim gibi. Bölge olarak çok güzel bir bölgedeyiz. Burası çok güzel, e, şık bir site. Denize yaklaşık bir buçuk kilometre mesafesi var. Ee, şöyle çevresini de görelim bu arada. Gördüğünüz gibi sırtımız tamamen zeytinlik ve orman alanları var. Harika bir bölge. Drone görüntülerinden de zaten anlayacaksınız. Ee, böyle çevresi fazla yapılaşmayan bir site. Manzarası da çok güzel. Gördüğünüz gibi denizi de görüyor. Harika bir manzarası var. E, metrekare olarak toplamda e, yüz on yüz yirmi metrekare aralığında bir villa. Üst katta da değerlendirme yapabilirsiniz. Üstünü pergoleyle kapatıp emsal yapan komşularımız var. Ee, hem orada hem burada gördüğünüz gibi cam balkonla kapatılmış. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Metrekare o zaman tabii iki yüz metrekarenin üstüne çıkıyor. Çünkü bu alanı da değerlendirmiş oluyorsunuz. Ee, herhalde söyleyeceklerimiz bu kadar. Zaten çevresini e, gösterdik. Havuzunu, kamelyasını falan göstermiştik. E, elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sözü Eda Hanım'a bırakıyorum.
A B S Emlak ailesi olarak sizleri aramızda görmekten dolayı mutluyuz efendim. Beğenileriniz ve destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın. Eğer ki yaz kış ben bu evde yaşarım, manzaram olsun, balkonum olsun, terasım olsun, verandam olsun, havuzum olsun diyorsanız bu ev tam size göre. Lütfen kaçırmayın. Sevgiler, selamlar sunuyoruz. Bir sonraki videoda yeniden görüşene dek kendinize çok iyi bakın.